Şimdi çıkarken video aklıma geldi. Kombinimi göstereyim dedim. Şöyle bir çanta aldım. Sizi de ayakkabılığa koydum. <laughs> Şimdi ayakkabımı alıyoruz. Ayakkabı olarak da şunları giyeceğim. Düz beyaz spor ayakkabı. Şimdi ben nereye gidiyorum? Kızılay'a gidiyorum. Bu şeye bakmak istiyorum. MacBook var ya, onun çantasına bir de bende kulaklığı da yok. Bendeki kulaklık onlara uymuyor. O yüzden bir bakacağım. Kulaklıklara bakacağım. Annem evde ama kapıyı üstüne kilitliyorum. Telefonla konuşuyordu. Bütün kaybettim. Şimdi ayakkabıyı giyelim. Otobüs kartımda para da yoktu sanırım ya. Para da yüklemem lazım. Ama önce saat şu an kaç? 1'e 10 var. Bir gidelim önce kuzenimle kahve içelim. Ne zamandır gitmiyoruz. Şöyle. Hadi gidelim. Güzel olmuş muyum? Şu gömleği ne zamandır giymiyordum. Bugün giyeyim dedim. O zaman kuzenimle görüşürüz. Ben sanırım videoya giriş yapmadım. Herkese merhaba. Bu sefer videonun ortasında olsun. Şimdi kuzenime gelmek üzereyim. Bu arada aramadım da kendisini evde misin değil misin diye. O yoksa bile muhtemelen Enes vardır. Onunla beraber içeriz. Yine benim sesim çıkmıyor her zamanki gibi. Niye böyle oluyor ya? Benim tiroidlerimde mi sıkıntı var acaba?
Polen falan varmış, ondandır belki ya.
Yok. O gün de şeyde bulaşık makinesi boşaltırken şu bulaşık makinesinin kokusu beni tıkadı resmen.
Gördüm videonda.
Şey diyorum, anneannemin bütün hastalıklarını alıyor muyum, ne yapıyorum, astım falan da ben astım olduğumu düşünmüyorum ama. Ama nefesim kesiliyor.
Hmm,
Bu hani bir deterjan kokusu çok yoğun sıcak haliyle oluyor ya.
alerjiktir ya.
Bilmiyorum. Bu şeye biraz çalışmam lazım. Nefes egzersizi şey var ya bende.
He, doğru. Biz onu üfleyememiştik, hatırlıyorsun değil mi?
Ameliyattan sonra
Anneanneme üflettirirken.
yok ben üflüyordum da ben o şeyden sonra ameliyattan sonra hiç diye böyle derin derin çekemiyordum.
Ben üfleyemem.
Zaten benim şeyde o hastanede yattığım ay bu her videoda da bir hastane muhabbeti geçiyor. Söylemeyeyim diyorum ama konu oraya geliyor.
Orada oksijen testi yapıyorlardı ya alerji için. Orada yeterli oksijen alamıyormuşum. Yani derin güzel nefes çekemiyormuşum.
Allah Allah.
Evet, o eksik çıkmıştı.
Burnunda falan mı?
Bilmiyorum, doğru nefes egzersizlerini öğrenmem gerekiyor herhalde, böyle çekip ağızdan vermem gerekiyor değil mi? Bu arada kuzenim kahve yaptı, göstereyim. Aa, bugün hiç içmedim kahve. Biraz da kuru üzüm çıkarmış. Biraz da badem koyacak ama hiç canım istemiyor. Ben şimdi otobüsten indim. Metrodan Sakarya ya da Meşrutiyet tarafına falan geçeceğim. Yürüyen merdivenlerden bir tek ben mi korkuyorum? Bana çok korkutucu geliyor. O kazaları falan görüyoruz ya hep. Size şöyle Kızılay'ı da göstereyim. Merak edenler vardı. Şurası Kızılay Alışveriş Merkezi. Şimdi ben karşıya geçeceğim. Buradan bir Saraçoğlu'na gideceğim. Bir çay kahve bir şeyler içeceğim. Arkadaşımı da çağırdım. Eğer gelirse oraya gelir, onunla beraber içeriz bir şeyler. Arkadaşımı da çağırdım. O da gelirse eğer, gelmezse başka bir arkadaşımı çağıracağım. Hazır oraya gidiyorum. Hatırlıyorsanız akşam vlog çekmiştim. Çok fazla görünmemişti balıklar falan. Ben de dedim Kızılay'a gelmişim. Tekrar gidelim hem de gündüz bakalım nasıl görünüyor diye. Daha önce biliyorsunuz ben de görmemiştim gündüz halini. Akşam da bir şey görünmüyordu zaten. Bu arada burayı merak ediyorsanız burası Kumrular diye geçiyor. Sonra zaten direkt yürüyorsunuz. Yürüdükten sonra hemen Saraçoğlu Mahallesi diye zaten karşımızda bir tabela çıkıyor. Şöyle göstereyim. Şurada Saraçoğlu Mahallesi yazıyor. Orayı döndükten sonra zaten az ileride de kafeler falan var. Yani bence sevimli, güzel. Burası yani Kızılay gibi bir yerde böyle bir yerin olması bence mükemmel. Şimdi gidiyoruz. Bugün başka bir işim yok. Belki eğer arkadaşım buraya gelmezse belki onunla Keçiören civarında falan görüşebiliriz. Duruma göre bakacağız arkadaşlar ilerleyen saatlerde. Şimdi benim biraz vaktim var. Dedim gideyim biraz bir şeyler içeyim, yiyeyim dedim. Bugün var ya tekrar hava çok sıcak. Ne güzel Ankara havası serindir dedik, soğuklar geldi dedik. Tekrar yine 30 dereceleri gösteriyor. Geldik pardon. Şuradan girelim.
Burada böyle küçük küçük kafeler var. Size de göstereyim hatta. Biz geçen sefer burada oturmuştuk. Bu sefer başka bir yerde oturalım ya. Şurası ne acaba? Şimdi önce göle doğru gidelim. Şöyle burada bir sürü kafeler var. Telefonum aşırı ısındı biliyor musunuz? İnşallah kapanmaz. Şu taraftan gidelim.
Yok, oğlum nasıl oldu bir şey.
Şöyle bir sürü kafeler var. Herkes fotoğraf çekiniyor. O kadar güzel çimen kokuyor ki bir de burası. Bakalım balıklara. Ha, gördüm bir tane gidiyor. Ben şu an ekranı çok göremiyorum ama inşallah görünüyordur. Şu an görünmüyor bu tarafta.
Oo, bak balıklara.
Ha bak gördüm.
Ya. Birisi de dolaşıyor Allah korusun. Bak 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 bak.
Ben video çekiyorum diye bana geldiler bakın.
Sen bu ne Balık.
<laughs> Görünmüyorlardı.
Belli olmaz.
Merhaba.
Balıktır bu.
Bunlar ne balığı acaba? Ya şunlara bakın, çok güzel değiller mi?
Ya bunlar yeni de.
Bu arada dibine de para atmışlar. Sanırım dilek falan dilemişler.
Onlar balık kokuyor ki bak.
<laughs> Arkadaşlar Allah'tan dileyin, ondan isteyin. Biraz da bu tarafa bakalım. Bu tarafa da geliyorlar mı? Bak bir tane. Ay çok güzel bir balık değil mi ya? Aşırı güzel. Bakar mısınız? Bu arada bunları görünce ben de yüzmeyi özledim ya. Bir an önce denize gitmek istiyorum. Bakın oraya gidiyorlar. Küçük küçükler de görünüyor mu? Onlar da yavrular. Bir bu tarafa geçiyorum, bir bu tarafa <laughs> size çekebilmek için. Bu arada böyle bir yer. Size şöyle genişçe göstereyim.
Biraz da şu tarafa gidelim. Bu arada şurada sınırsız pizza falan varmış.
Şey
Aslında aç olsaydım girebilirdik. Aa, şurada Sayram da varmış. Bir dakika çocuklar. <laughs> Şurada Sayram da varmış. Aç olsaydım aslında girebilirdim. Şey yiyebilirdim.
Al sen.
Tortellini. Simple var.
Burada verirsen ver ama. Bir anahtarı çalıyorlar.
Şimdi şuraya biraz oturdum.
Ne aksiyon alalım.
Gölün kenarına.
Bunu çalamam.
Arkamda da minik kankalar var.
Ama yine de gidiyor yani. Bunu siz diz kilidi alacaksınız.
Buraya bisikletini koydu, yanıma oturdu.
Hayır. Okula gittiğim. Bak alıyorsun kilidi, bağlıyorsun buraya.
Şurada biraz oturacağım. Sonra içecek bir şeyler içeceğim.
Aldım anahtarı.
Arkadaşımdan haber bekliyorum. Eğer gelirse beraber otururuz. Gelmezse ben bir şeyler içerim. Ondan sonra bakarız nereye gideceğimize.
Helal olsun Yusuf.
Şöyle yerlerde yürümek beni aşırı mutlu ediyor. Böyle ağaçların ortasında yeşillik. Çok huzurlu değil mi? Kafelere baktım. En güzel burası. Buraya gireceğim. Buranın içi de güzeldi. Şimdi çekmeyeyim insanların yüzünü de. Şimdi buraya giriyoruz. Şuradaki aynayı hatırlayabilirsiniz. Şimdi girelim. Servis yap verelim. Laktozsuz olsun. Bu iç dizaynı da böyle burada. Şu bahçe tarafında da var sanırım oturma yerleri. Evet böyle. Burası çok sevimli. Burada da kitaplar varmış. Şimdi şöyle kendime soğuk kahve aldım.
Direkt şöyle karşımda yeşilliklerin olduğu yere de oturdum. Valla mükemmel manzara eşliğinde şu soğuk kahveyi içeceğim. Aşırı sıcak yani. Normalde ben sıcak içiyorum kahveleri ama bugün soğuk aldım. Soğuk içeceğim. Şurada da şeyim var. Pervanem. Dedim valla kendime geldim. Haber verir vermezse arayacağım şimdi zaten. Gelirse buradan belki akşam onunla beraber yemek yemeye geçeriz. Çünkü ben kahvemi içiyorum. O buna yetişemez. Gelmezse de ben biraz daha dolanırım. Ondan sonra eve geçerim muhtemelen. Arkadaşımın da şarjı bitti herhalde ya. Telefonu kapalı. Neyse o muhtemelen gelmez. Gelirse de Etlik civarında falan görüşebiliriz. Ulaşırsam. Bir anda çünkü telefonu gitti. Mesajlaşıyorduk. Tek çizgi oldu. Neyse yapacak bir şey yok. Ben şimdi gideyim bir iki tane bir şeye bakacağım. Ondan sonra buradan geçerim artık. Bu arada şuradaki binayı çok merak ettim. Oraya gidiyorum. Orası ne binasıymış? Şurada da lab var. Ne burası, ofis mi ya? Ha, emlak konut yazıyor ama. He, emlak konut yazıyor. Neyse gelmiş olduk. İçiniz açılsın. Şöyle yeşil yeşil bakar mısınız? Çok güzel. Ben seviyorum böyle yerlerde gezmeyi. Bir de Ankara'ya gri şehir derler. Şimdi şuradan çıkalım. Ay bir şeye bastım. Şöyle ne? Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı. Şuradan gelmiştim. Şuradan çıkayım. Size de böyle etrafı göstereyim. Ben şurada oturdum. Aslında şu tarafta da çok güzel bir kafe varmış da sonradan gördüm. Neyse bir daha gelirsek bir dahakine de oraya gideriz. Şimdi buradan çıkalım artık. Bir de bu Kızılay hep bakanlık bilmem ne falan ya. O yüzden buralarda çok fazla çekim yapmak istemiyorum. Çünkü her an ne çekiyorsun denilebilir.
Şurada bir kütüphane var. Bir de burada her an sürekli şey olduğu için polis, sivil polis vesaire. O yüzden burası kapalı mı? Kapalı galiba. Çok fazla çekemiyorum.
Başka bir şey yok böyle ben.
Biraz önce gösterdim ya, girişi buradanmış. Açıkmış. Ben kapalı sanmıştım. Şu taraftan baktık. Ama açıkmış girişi. Girişi buradanmış. Burası da Güven Park. Yine herkesin takıldığı, serinlemek isteyen, hatta bakın orada çimenlere uzanıp yatmışlar. Burası tam şu Kızılay AVM'nin karşısında. Şimdi ben metroya gireceğim. Metrodan karşıya geçeceğim. Şimdi bu metronun altında bir kitapçı var. Neydi adı kitapçının? Görmüyorum ama bir sürü kitap çeşitleri var. Tokum ama yerim. <laughs> Son şişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeni var. Kendini... Ay bir şey söyleyeyim mi? Bu tabak tam dayımlık. Dayım hiçbir şeyini paylaşmayı sevmiyor. Onun istemesi lazım. O isterse paylaşır. <laughs> İstemediği sürece vermez. Diye içine çek beni. Dırırırırırırt. Bu da kocalara hithafen. Beni hiç yansıtan bir tabak yok burada. İşte bu. Asosyal değilim, insan sevmiyorum. <laughs> Doğru valla. Bu ne serseri kalbim belasını arıyor. Şunlar da tuzluklar. Ne diyor? Biberlik değilim ben, en çok bana soracaksın. Böyle bir replik mi vardı? Yine burada tatlı tatlı güzel bardaklar var.
Oğuzhan Bey.
Vallahi bu ben ya. Çabama sağlık. Ama gel gör ki değer kıymet mi biliyorlar. Saldım artık ya. Kardeşim de mesaj atmış bize gel diye. Gidebilirim aslında. Bugün eve gitmek istemiyorum.
Wi-Fi. Benim bağlantım koptu arkadaşlar. <laughs> Çok fazla detaya girmeden. Güzel bardaklarmış değil mi? Bu arada bu Kızılay'da metronun tam altında kitapçı. Bakayım başka neler varmış. Şurada kitap ayraçları var. Bunu size ne göstereceğim. <laughs> Bu ne güzel stres attırır. Ay yere attık. Bunlar tam sinirlendiğinde böyle var ya, sıkıp sıkıp oynamalık yani. <laughs> Güzelmiş, tatlıymış. Bunlar ne? Kitap önerisi yapmak isteyen arkadaşlar var mı arkadaşlar? <laughs> Yine Ahmet Ümit'in Katasanası var. Sis ve Gece. Burası hep Ahmet Ümit sanırım. Şunu okumuştum biliyorsunuz. Bu kitabı öneriyorum. Bu kitap çok güzel. Şu işte şunu sevmemiştim ben ya. Bu Beyoğlu'nun güzel, en güzel abisi var ya. Bu bende akmamıştı. Bilmiyorum, dediğim gibi kitapların okuma zamanı var ya, ben okuyamamıştım. Çok hızlı okumuştum. Şurada da klasikler var. Ay bunları hiç okuyamıyorum ya. Kafam kaldırmıyor, bilmiyorum. Şu kitap bende var da dediğim gibi okuyamıyorum. Böyle hep kafamı dağıtacak şeyler istiyorum. Bakalım çok satanlarda neler varmış. Aa, çöl çiçeği var. Bunu okuduk biliyorsunuz, hatırlıyorsanız. Bu arada şunu çok merak ediyorum. Bunu merak ediyorum. Sonra şu kişisel gelişim olan şu kitabı çok merak ediyorum. Bunu okudum. Güzeldi. Başka şu Gece Yarısı Kütüphanesi'ni de okumuştum. Ha bir de şu Bülbül'ü Öldürmeyi çok merak ediyorum. Sanırım dram bir kitaptı. Bunu biri bana önermişti yine. Kim önerdi hatırlamıyorum. Ama bakacağım. Şu an elimde dediğim gibi daha o en son aldığım kitabı da okumadım. Onu bir okuyayım. Hazır tatile gidiyorken zaten onu okuyacağım. O yüzden şu an başlamıyorum. Yolda falan giderken okurum muhtemelen. Neyse şimdi artık buradan çıkalım. Burada işimiz bitti. Metrodan çıkıyorum. İnşallah doğru yerden çıkıyorumdur. Yine geldik yürüyen merdivenlere.
Doğru yerden çıkmıyoruz ya. Buradan çıkmak istemiyordum. Gelmek istediğim yer burası değil. Bunun karşı tarafı. Tekrar iniyoruz. Yanlış çıktık. Karşı tarafa geçmemiz gerekiyor. Bu oyun oynar gibi oldu. <laughs> Neyse. Şimdi ben karşı tarafa geçeceğim. Şurada da balık ekmek var. Aslında balık ekmek de yiyebiliriz. Şimdi ben Sakarya'dayım. Şunun karşısında da güzel yerler açılmış bu arada. Popeyes, Arby's, Usta Döner, Sbarro falan yoktu. RBC de yiyebiliriz. Ama benim canım hamburger istemiyor ya. Et döner istiyor. Ya da tavuk döner. Bakacağız. Burada yine bir şeyin eylemini yapıyorlar. Eylem yapıyorlarsa <laughs> bir sıkıntı var demektir. Koşarak buradan uzaklaşalım. Bir sürü de polis var. Burada, bu tarafta, başında, sonunda. Valla bilmiyorum neyin eylemini yapıyorlar ama sadece ben polislere üzülüyorum açıkçası. Onlara yazık. Burada da bir sürü polis var. Ya şu çiçeklere bakar mısınız? Ayıcıklı ayıcıklı. Çok tatlı. Burada da ben. <laughs> Artık eve gidiyoruz. Şunlara bakın. Çok güzel değil mi? Şurada da harfli falan yapıyorlar galiba. Yok onlar güzel değil de şu güzelmiş. Gerçek mi bu sahte? Hayır ya, gerçeğini istiyorum. Ben sahte sevmiyorum. Artık şuradan çıkalım arkadaşlar. Ben artık eve gidiyorum arkadaşlar. Bugün de var ya üzerimde bir gerginlik var. Sanki herkes anlaşmış gibi böyle üstüme üstüme geliyorlar. Neyse. Ben artık daha eve gidince vlog çekmem. İnşallah da yine epey video çekmişimdir. Ben hep böyle bilmiyorum ne kadar video çektiğimi. Hani birer dakika, ikişer dakika falan çektiğim için sanki hep böyle az çekmişim gibi falan hissediyorum. O yüzden <laughs> bir de kendi durağıma gidiyorum. Şimdi ben artık bu arada kardeşime gidecektim ya, vazgeçtim. Ona da gitmiyorum, eve gidiyorum. Çünkü bugün kafam kimseye kaldırmayacak. Üstümde gerginlik var. Neyse, yapacak bir şey yok. Neresi? Ha, şurası benim durağım. O zaman burada vedalaşalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.